Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Açık Öğretim Fakültesi e, İlahiyat Bölümü, Ön Lisans İlahiyat Bölümü e, ve e, güz dönemi e, soruları çalışıyoruz. Güz dönemi. Yani vize içinde, final içinde geçerli. Tabii bunu sadece e, bir ilahiyat sorusu olarak değil, Arapçayı geliştirmek için de düşünebilirsiniz. Yani herkes için e, faydalıdır. Ve bu soruların benzerleri e, çıkıyor. Yani hemen hemen e, aynı sorular çıkıyor diyebiliriz. Bunlardan artık bakacağız ve anlamaya çalışacağız inşallah. Birinci soru, onun kitabı ifadesinin doğru Arapça karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Onun kitabı. Şıklara bakalım. Kitabi. Kitabi sondaki y benim manası veriyor. Benim kitabım. O zaman bu olmaz. Çünkü onun kitabı e, olacak. Bu yanlıştır. Peki kitabuke. Kitabuke sonundaki ke e, senin manasında, erkek için, müzekker için. O zaman bu da olmaz. Peki kitabuha. Kitabuha olur mu? Evet ama müennes, sorumuzda müennes müzekker diye bir ayrım yapmadı. Dolayısıyla bu e, ha zamiri onun manasında ve e, soruya göre bu uygun gözüküyor. Kitabuha. Bakın bu doğru. Peki kitabuna, e, bu na ne? Bizim manasında. E, bu da olmaz. Kitabuna. E, kitabuhum derken onların kitabı, bu da olmaz. O zaman cevabımız bakın kitabuha olacak. Peki kitabuhu olsaydı o da doğru olurdu. Çünkü sorumuzda müzekker müennes ayrımı yapmamış. Evet, bunu bu şekilde çözdük ve ikinci soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi düzenli çoğuldur? E, düzenli çoğul için ya cem-i müzekker salim ya da cem müennes salim diyoruz. E, müzekker ve müennes diye bir ayrım yapmamış. O zaman şıklarda müzekkeri de bulsak, müennesi de bulsak doğru diye işaretleyeceğiz. Bakalım A şıkkında kütübün. Kütübün düzenli midir? Hayır. Biz buna ne diyoruz? Kırık diyoruz. Yani mükesser veya teksir. Peki neden düzenli değil? Çünkü düzenli olsaydı sonunda vav ve nun olurdu. Müzekkerde düzen ne demek? Çoğulda vav ve nunun gelmesidir. Dolayısıyla bu düzenli değil, kırık, kuralsız kütübün, yani harflerinin harekeleri değişmiş veya aralara başka harfler de eklenebilir. Ama vav ve nun eklenmemiş. Peki eklamun, burada da vav ve nunu göremiyoruz. Dolayısıyla bu da düzenli değil. Peki müderrisune, müderris öğretmen, müderrisune öğretmenler. Burada vav ve nun var mı? Var. O zaman bu nedir? Bu kurallıdır. Yani düzenlidir. Yani salimdir.
Peki diğerlerinde vav ve nun olmadığı için bakın buyutun evler. Bu da kuralsız. Esmakun balıklar. Bu da kuralsız. Cevabımızın bakın tespit ettik. Nedir? Müderrisune. Diğer soru, aşağıdakilerden hangisi eril, çoğul, müzekker, cemi ayrık özne zamirlerinden biridir? E, cem müzekker yani çoğul olacak, müzekker olacak ve bitişik olmayacak. Ayrık ne demek? Munfasıl yani bitişik olmayan. Ve özne e, ne demekti? Özne de fail olarak, müpteda olarak gelebilen. Şimdi şöyle bakalım. E, ente. Ente ayrı bir zamirdir, ayrık bir zamirdir. E, evet özne olabilir ama çoğul mudur? Hayır, çoğul değil. Peki müzekker mi? Müzekker ama çoğul olmadığı için bakın e, cevabımız bu olmaz. Peki entüm. Entüm e, nedir? E, bu e, yine çoğuldur, müzekkerdir, ayrık özne e, zamiridir. E, peki e, sorumuzdaki istenenleri karşılıyor mu? E, evet, karşılıyor. O zaman bu doğru cevaptır. Bakın hem müzekker, entüm siz, hem çoğul, hem ayrı bir zamir, bitişmeyen bir zamir. O zaman cevabımız bu oluyor. Peki ene, ene ben manasında çoğul değil e, ve bu müzekker müennes için aynıdır. Bu olmaz. Peki hünne çoğuldur, e, ayrı bir zamirdir ama müzekker değil, müennestir onlar. Dolayısıyla bu da olmaz. Entünne bu da çoğul e, ve bu da ayrı yazılan bir zamir ama bu da müzekker değil, bu da olmaz. Dolayısıyla şartlarımızı karşılayan bakın entum seçeneğidir. Diğer soru at-talibatu. Burada boşluğa ne gelebilir diyoruz. Talibat kız öğrenciler. Peki e, çoğul mudur? Evet. Müennes midir? E, evet. O zaman buna uygun olarak çoğul ve müennes bir isim arayacağız. E, kız öğrenciler A şıkkında müçtehidatun, çalışkandırlar. Bu uyuyor mu? Evet, bu uyuyor. E, şimdi bakın et-talibatu mübtedadır. Başında elif lam takısı olacak ama haberde elif lam takısı olmayacak. O zaman bakın bu seçeneği doğru olarak işaretledik. Çünkü şartlarımızı sağlıyor. Yani şu e, et-talibat ile uyumlu gelmiş. Peki müçtehidetun bu çoğul değil. O yüzden bunu eledik. Çalışkan bir kız manasında. El müçtehidat bakın bu da aynı ama bu elif lam takısı almış. E, haberde yani bu açıklama kısmında elif lam takısı olmaması lazım. Bunu da eledik. Müçtehidani bu müennes değil. E, çünkü müçtehidat bakın et-talibatu müennes. Biz müennes arıyoruz. Bu, bu değil. Müçtehit bu da değil. O zaman cevabımızı bakın e, A şıkkı olarak işaretledik.
Beşinci soruda yehrucul muallimune mined dersi ve ne yapıyorlar? İlel maksaf. Maksaf değil de maksif de olabilir. Kantin demek. E, muallimler çıkıyorlar dersten ve e, maksafa gidiyorlar. Kantine gidiyorlar. Burada gidiyorlar fiili için bakın aşağıda seçeneklerimize bakacağız. Bunun için muallimune'yi düşünelim. Muallimune çoğul mudur? Evet. Müzekker midir? Evet. O zaman buraya getireceğimiz fiil çoğul ve müzekker olacak. Yezhebne çoğuldur ama müzekker değil. Nereden anladık bunun müzekker olmadığını? Sonundaki nundan anladık. Kadınları anlatıyor bu. O yüzden bu olmaz. Peki zehebe, e, zehebe e, müzekkerdir ama çoğul değil. Bakın bunu da eledik. Yezhebune. Bakın yezhebune hem çoğuldur hem müzekkerdir. Nereden anladık bunu? Buradaki vav'dan e, ve nundan anladık. Çünkü çoğul müzekkerde vav gelecek. Peki bu o zaman doğru seçenek. Yezhebani iki kişi diyor. Biz ise çoğul arıyoruz. Bu olmaz. Yezhebu tek kişidir. Müfret müzekker. Bu da olmaz. Peki şu bir köpektir cümlesinin en yakın Arapça karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Şu bir köpektir. Peki e, bakalım şöyle. Zalike şu demek. Kelben olur mu? Olmaz çünkü e, bakın e, zalike kelbun olması lazım. Yani açıklama kısmında ötreli olması lazım. Dolayısıyla bunu eledik. Peki til, tilke bu da şu demek. Ama kıttati ne demek? Benim kedimdir. Bu, bu da olmadı. Hâzihi kıttatun. Hâzihi şu, bu. E, kıtta ama kedi demek. Bu da olmadı. Hâzâ kelbi. Hâzâ bu, şu ama kelbi benim köpeğim demek. Bu da olmadı. E, zâlike kelbun. Zâlike şu, kelbun. Bir köpektir. Bakın bu e, ne oldu? Doğru cevap oldu. Burada da el muallimani ya'melani fil medreseti e, diyor ve başa e, şunlardan hangisi gelebilir diyor. Bunlar bakın e, ismi işaretler. El muallimani dediğine göre müzekker midir? Evet müzekker. Çünkü müennes olsaydı burada bir T olurdu. E, peki müzekker ve tesniyedir. Çünkü ani eki gelmiş. O zaman arayacağımız işaret ismi müzekker ve tesniye olacak. İki öğretmen okulda ya'melani çalışıyorlar. Haulâi olur mu? Olmaz. Haulâi çünkü bu çoğul anlatıyor. Hâzâni olur mu? Evet bu olur. Bakın haulâi işaretledik yanlış olarak. Hâzâni olur çünkü hâzâni bakın hem müzekkerdir hem de iki kişiyi anlatıyor. İki kişi, şu iki kişi el muallimani yani şu iki muallim diyor. Hateyni bu müennestir, olmaz. Hâzeyni peki bu hâzâni ile hâzeyn, hâzeyni arasında ne fark var? Hâzeyni E, bu müpteda değil. Yani e, bu muallimani bakın e, burada e, ne gelmiş? Merfu gelmiş. Ne demek merfu? Elif ve nun almış. Dolayısıyla hâzâni'de de elif ve nun olacak. Muallimeyni olsaydı o zaman hâzeyni olabilirdi. O yüzden bu da yanlış. Hatani ise müennesler içindir. Dolayısıyla bu da yanlış. Peki diğer soru. E, burada bir e, soru ve cevap var. E, ve bu boş bırakılan e, bakın şuraya hangi soru edatı gelecek? Terci'u mines sefer. Yolculuktan dönüyorsun. Cevap olarak ne demiş? Erci'u ba'de yevmin. Bir gün sonra dönüyorum. Peki buraya hangi soru edatı gelebilir? Bir gün sonra dediğine göre zamanı sormuş. Zamanı soran edatımız hangisidir? Eyyü olur mu? Olmaz. Çünkü eyyü hangi demek. Peki meta olur mu? Evet, meta ne zaman manasındadır. Meta terci'u mines sefer. Bakın bu doğru oluyor. Peki men terci'u mines sefer? E, bu da olmaz. Çünkü cevabımızda e, neyin cevabı var? E, bir gün sonra dediğine göre zaman sorusunun cevabı var. Peki eyne nerede sorusu, e, keyfe nasıl sorusu, bunlar olmaz. Cevabımız meta yani ne zaman oldu. Evet, burada ise e, harace minel iyadeti diyor. Harace çıktı. İyade klinik demek. Klinikten, sağlık merkezinden çıktı. Peki buraya o zaman kim çıktıysa o gelecek. O tekil olan kelimelerde yani müfret olan kelimelerde ötreli gelir. E, ve e, tesniye yani ikili olan kelimelerde ani ekiyle gelir. Çoğul olan kelimelerde müzekkerlerde une, müenneslerde atün şeklinde gelecek. Peki burada tabiben ötreli değil, tekil olmaz. E peki tabibani olur mu? Olur çünkü tesniyede ani ekiyle gelecekti. Bakın bu doğru bir seçenek. Peki et tabibeyni, e burada eyni ekiyle gelmiş. Ani olması lazım. Bu da olmadı. Tabibin tekil ötreli olması lazım. Bu da olmadı. Tabibetun fiilimiz bakın harace müzekker olduğu için failimiz müennes gelemez. Bakın bu müennes sonunda T var. O zaman bu da olmadı. Cevabımız tabibani olacak. Aşağıdakilerden hangisi belirtili isim tamlamasıdır? Yani mudaf mudaf ileyh dediğimiz bir şeyin bir şeyi, işte kapının kolu, Ali'nin defteri, işte yılın mevsimleri gibi gibi, yani bir şeyi bir şeye ait kılacak. Peki burada hakibetun e, kadimetun, eski çanta demiş. Bu bir sıfat tamlaması. E, şuhuru senetin, senenin ayları, ama burada sene elif lam takısı alması lazım. Bu da olmaz. Eyyâmu usbu, bu da elif lam takısı almamış. Haftanın günleri derken bu da olmaz. El kalemu cedidun, bu bir isim cümlesi, mübteda haber cümlesi. Bu bir tamlama değil. Bu da olmaz. Peki fusulus seneti, senenin mevsimleri. Bakın bu uyuyor. İkincisinde elif lam takısı var. Bir tamlama anlatıyor. Cevabımız bu olacak.
Evet, bu soruda ise ne diyor? Beytü Ümmü Aliyin karibun cümlesinin anlamca en yakın Türkçe karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Beytü Ümmü Aliyin karibun. E, peki ne demek yani? E, Ali'nin annesinin evi yakındır. Karibun yakın demek. Beytu evi, Ümmü Ali annesi, e, Ali'nin annesinin evi yakındır. Burada uzaktır demiş, bu olmaz. Ali'nin evi buraya yakındır, buraya geçmedi, bu olmaz. Ali'nin annesinin evi bize uzaktır, bize uzaktır, bunlar olmadı. Ali'nin annesinin evi yakındır. Bakın bu oluyor, değil mi? Bu doğru. Annemin evi daha yakındır, bu da olmaz. Bakın cevabı bulduk. Aşağıda verilen zıt anlamlı sıfat eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Şöyle bakalım. Kebirun, fakirun. Büyük, fakir. E, bu oldu mu? Olmadı. Hani bu kebirun, bu da sagirun olsaydı ya da ganiyun, fakirun. Yani bu zengin, bu fakir olsaydı olurdu. O zaman bu yanlış olan seçenek budur. Be'idun, karibun. Bakın bu doğru. Be'idun, karibun. Peki nahifun, seminun. Nahif, zayıf, semin, şişman. Bu da doğru. Kadimun, cedidun. E, eski, yeni. Bu da doğru. Tavilun, e, uzun, kasirun, kısa. Yani hepsi e, zıt olduğu halde kebirun, fakirun olmamış. Peki, evet, burada ise e, ne diyor? El müçtehit nasıl bir öğrenci? Çalışkan bir öğrenci. Yencehu fi durusihi. Derslerinde yencehu başarılı olur. Burada müçtehit müzekker midir? Evet, çünkü sonunda T yok. O zaman buraya gelecek olan e, isim e, müzekker olacak. Peki bunun başında elif lam takısı var. O zaman onun başında da elif lam takısı olacak. Et-talibetu müennes olduğu için bu buraya olmaz. E, peki et-talibu olur mu? Olur. Çünkü hem elif lam takısı var hem müennes değil. Talipte elif lam takısı yok, olmaz. Et-tullabu çoğuldur. Bizde müfret lazım. E, peki talip ise hiç olmaz. Çünkü kesreli gelmiş. E, burada ise qara'tu kitaben, e, kitap okudum fil mektebeti, kütüphanede. Nasıl bir kitap? E, onun sıfatı gelecek. Peki bu müzekker midir? Evet, müzekkerdir. Nekire midir? Yani elif lam takısı yok başında. O zaman bunun da olmayacak. Peki üstünlü müdür? Üstünlü olacak. El cedidu bir kere üstünlü değil. Bunu eledik. Kadimen olur mu? Olur. Nasıl bir kitap okudum? Kitaben kadimen, eski bir kitap. Müfidetun olmaz çünkü sonunda T var. E, peki kethirun olmaz çünkü üstünlü değil. Peki cemiletun olmaz çünkü hem sonunda T var hem de ötreli. Ee, burada ise el müderrisune Müderrisler li fil hadikati. Burada e, müderrisler li e, gelmiş. E, şöyle bakalım. E, otursunlar diye bir e, gayip emir e, arayacağız. Müderrisler, öğretmenler parkta otursunlar. Peki e, gayip emirde sonundaki nunun düşmüş olması lazım. Burada yeclisune düşmemiş olmaz. Teclisune düşmemiş olmaz. Yeclisu. Bakın burada düşmüş nun. E, onlar otursunlar. Bu doğru. Yeclisne e, ol, bu da e, cem müennestir. No, no, cem müenneste nun düşmez ama el müderrisune müzekker olduğu için buna uyumlu değil. Peki celesu mazi, bu da olmadı. Cevabımız liyeclisu olacak. El beytel yevme ya Ahmet. Burada da Ahmet'e bakın la ile bir yasaklama anlatacak. Eve bakalım ne yapma? Ahmet la tedhulu. Yasaklamada sonu cezimli olur. Bu olmaz. La tedhul, bakın bu doğru. Girme. La tedhul. La tedhuli bu müennes için doğru ama Ahmet'e seslenmiş. Ma dehalte, sen girmedin diye burada bir yasaklama çok olmuyor. La tedhulu yedhulu, bu da yasaklama anlatmıyor. La tedhul en uygunu diyebiliriz. Et duruseke e, derslerini, senin yani kendi derslerini fi vakti ders, ders vaktinde diyor. Tektubu bu çoğul için bir fiildir. Olmaz. Duruseke sen dedi çünkü. Peki uktub olur mu? E, uktub yaz. Derslerini ders vaktinde yaz. Evet bu olur. La nektub, evet biz yazmayalım senin derslerini fi vakti ders. Yani bu çok uymadı. Uktubne, siz kadınlar ders yazın, bu olmadı. Çünkü sen demişti. Ektubu ben yazıyorum, bu da olmadı. Uktub en uygunudur dedik. El ane şimdi, el ane, el babe ya Yusuf. Ey Yusuf kapıyı ne yap? La teftahi, bu olur mu? Olmaz. Neden olmaz? Çünkü müennese bu bir yasaklamadır. Oysa Yusuf müzekkerdir. La teftah olur mu? Evet olur. Sen kapıyı açma. La teftahi burada kesreli olmaz. Lem teftaha burada Yusuf'la uyumlu değil. İkiniz açmadınız şeklinde. Li teftah o müennes açsın. Bu da olmaz. Bakın cevabımız la teftah olacak. At-talibatu kız öğrenciler el ecvibete cevapları ne yapmasınlar? Burada la yektubu olmaz. Çünkü vav bakın bunun müzekker olduğunu söylüyor. Peki li yektubune yazsınlar olur mu? Olur. Li yektubune kız öğrenciler yazsınlar. Bakın bu doğru. Li tektubu buradaki vav yine müzekker olduğunu söylüyor. Olmaz. Nektubu biz, bu da olmaz. La yektuba o iki müzekker, bu da olmaz. Cevabımız li yektubne olacak.
Lil esef, maalesef, ene la a'lemu. Ben bilmiyorum. La alemu. Mesela es-sibahate, yüzmeyi bilmiyorum. Olur mu? Olur. El fakru, burada ötreli gelmiş. Olmaz. Çünkü mef'ulün bih olacak, üstünlüğü. Et tezellüç, e, bu da kaymak, bu da ötreli gelmiş. Bu da olmaz. El mele, e, mükaleme, e, boksör, bu da ötreli gelmiş. Er riyada, spor, bu da ötreli gelmiş. Bu da olmaz. Peki o zaman bakın bunun seçeneğinde bu şekilde doğru işaretledik. Ötreli değil, üstünlü olacak. Çünkü mef'ulün bihtir. Ve burada kaldık. Devam edeceğiz. Gelecek bölümde inşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.